Hepinize selamlar. Bugün kanalımda şeyden bahsetmek istiyordum. Bazı Granny videoları çeken arkadaşlarımız böyle bazı metin okuma, metin seslendirme, adam sesi nasıl yapıyoruz böyle. Metin seslendirme olayı nasıl oluyor? İşte aynen bunu size göstermek için bu videoyu çekiyorum. Öncelikle hemen videomuza başlayalım. Arkadaşlar öncelikle bir CapCut'ınız olması önemli. CapCut'ınız olmazsa olmaz yani. CapCut'ı indirdim. Buradan fotoğraflar kısmından kafama göre bir tane şunu seçtim. Şunu seçtim. Şimdi bunu biraz uzatalım. Şimdi bu ses nasıl oluyor? Öncelikle bir tane metin yazıyoruz. Kafanıza göre. Ne olabilir? Bakın ne olabilir? Şimdi alınmasın herkes de şimdi hemen böyle yaptım. Şimdi buradan artı işaretine bastık. Şimdi hemen aşağıda arkadaşlar şöyle göstereyim. Bakın. Tam şurada metin okuma yazısı. Stilin hemen yanında aşağıda metin okuma olayı var. Bu seçeneğe tıklıyoruz. Şu çöp kutusunun hemen yanında metin okuma yazısı var. Buna basıyoruz. Kalın erkek sesi diye bir şey var. Burada Türkçe'de, İngilizce'de kafanıza göre takılabilirsiniz. Aynı şeyler. Bakın.
Kanala abone olmayı unutmayın.
Burada da böyle.
Kanala abone olmayı unutmayın.
İşte arkadaşlar aynen ses olayı böyle oluyor.
Kanala abone olmayı unutmayın.
İşte aynen bu şekilde oluyor arkadaşlar. Buna bastığınız zaman da zaten videonuzdaki bir sahneye de bu sesi ekleyerek yapabilirsiniz. İşte aynen bu şekilde oluyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.